Japon otomotiv devi Mazda Motor, Türkiye'deki satış operasyonlarını durdurma kararı aldığını duyurdu. Şirketten yapılan açıklamada karara ilişkin, Mazda Motor Türkiye, Türkiye'deki Mazda satış ağını belirsiz süreyle durdurma kararı almıştır. Türkiye'deki mevcut Mazda müşterilerine hizmetin devamını sağlamak amacıyla satış sonrası hizmetlerine ve yedek parça tedarikine devam edilecektir ifadeleri kullanıldı. Uzmanlar Mazda'nın aldığı bu karar ile ilgili olarak Japonya merkezle bir türlü çözülemeyen e-Call sorunu, uygun motorların olmaması ve diğer iletişim konuları olduğunu belirtirken Türkiye Genel Müdürü Nurkan Yurdakul, satış sonrası ve yedek parça için görevine devam edeceği belirtti. Mazda'nın Türkiye'deki satışları, özellikle son birkaç yılda ciddi bir düşüş göstermişti. iki bin on dokuz yılında beş yüz adedin altına düşen satışlar, geçen yıl itibarıyla yalnızca yüz seksen üç adet olarak kayıtlara geçti.